Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda basit bir if kullanım örneği gerçekleştireceğim. Programımız şu şekilde çalışacak. Buraya adet bilgisi ve fiyat bilgisini gireceğim. Toplam fiyatı hesaplayan bir uygulama aslında. Ama burada bir tane de checkbox'ımız var. Checkbox ekliyoruz. Bu da işte öğrenci indirimi %15 olarak ayarladık. Hesapla butonuna bastığımız zaman bu seçili ise toplam fiyat üzerinden %15 indirim yapacak. Seçili değilse de normal fiyatı verecek. Şimdi formumu bu şekilde ayarladım ben. Text box var iki tane, işte buton, checkbox, label'larımız burada. İsimlendirmelerini de şu şekilde hazırladım. TXT adet, TXT fiyat, işte CHK öğrenci, BTN hesapla gibi. Bu şekilde uygulamama başlıyorum. Şimdi kodlarımıza geçeceğiz. Bunun için değişkenlere ihtiyacımız var. Hemen double türünden oluşturabiliriz. Adet, fiyat, bu birim fiyatımız olacak. Bir de ödenecek olsun. Ödenecek. Şimdi değişkenlerimi oluşturdum. Bunlara değerlerimizi alalım. Adet değişkenim için işte çevirerek hemen convert to double diyorum. TXT adet buradaki text box'tan alacak. Fiyat değişkenim için de yine aynı şekilde TXT fiyattan aldık. Şimdi ödenecek tutar nasıl olur? Kaç adet aldı ve birim fiyatı ne? Buna göre çarpma işlemi yapıyorum. Bunu da ödenecek değişkeninde tutacağım. İşte fiyat çarpı adet. Bu bizim toplam fiyatımızı verecek. Ben bunu label'ımda yazdırırsam şu şekilde olacak. İşte ödenecek tutar diyelim. Yanına da ödenecek nokta to string diyelim. Evet. Şimdi bu normal fiyatla adeti çarpıyordu ama bizim programımızda şöyle bir durum var. Öğrenci seçiliyse bir %15'lik indirim yapılacak. Hangi fiyat üzerinden? Buradaki ödenecek fiyatı üzerinden. Hemen bu bölüme bir if ekliyorum o zaman. Eğer diyorum ki bu öğrenci seçili ise indirim yap. Bu indirimi nasıl yapıyorum? Ödeneceğin yeni değeri şu olsun diyorum. Bunu birkaç farklı şekilde yapabiliriz aslında. İşte ödenecekten çıkar. Neyi çıkar? %15 indirim demiştik. Çarpı 0.15 diyebilirim. İşte çarpı 15 bölü 100 diyebilirim. Hatta şunu da yapabilirim. Ödeneceğin yeni değeri Ödenecek çarpı %15 olduğu için 0.85. Bunu da diyebilirim. Burada basit matematik bilgisiyle farklı şekillerde bunu çözebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi programımızı deneyelim bakalım. Çalışıyor mu? İşte 5 adet olsun. Kolay hesaplayabileceğimiz bir şeyler yapmakta fayda var. Normalde 100 lira tutması lazım. Evet, 100 TL tutuyor. Eğer öğrenci olsaydı, %15 indirim olsaydı 85 vermesi gerekiyordu. Bunu da yapabiliriz. Yani şuraya TL işareti de ekleyelim. Yanına bir tane şöyle bir işaretimizi de ekleyelim artık. Olacak işte 4, 20, 80 TL, öğrenci ise 68 TL gibi değerleri veriyor. Programımız bu kadar. Kolay gelsin.